Melis, ne bu hazırlık böyle? Nereye gidiyorsun, ne bu heyecan?
Bir arkadaşımla buluşacağım.
Allah Allah! Kimmiş seni bu kadar heyecanlandıran bu arkadaş?
Bir arkadaşım işte anne, neyini merak ediyorsun ki?
Ay tamam tamam, bir şey demedim. Yeter ki çık, gez, rahatla, eğlen, keyfine bak. Ay sapıttın zaten son zamanlarda. Hadi bay bay.
Tamam Selin'cim. O zaman ben seni alırım. Oradan da kulübe geçeriz. Görüşürüz.
Aa, vallahi pek şık oldun ha. Güzel. Demek bensiz eğlenmelere gidiyorsun ha Ahmet Bey? <laughs> Ay, ben seni oralarda yalnız bırakacağımı mı sandın aşkım?
Bunları da denemek ister misiniz Müjgan Hanım?
Vallahi çok şık. Vallahi çok güzel. Ay Ahmetciğim bayılacak.
Of. Acaba şu kıza tavlar mıyım ben ya? Ha? Sanki yemeğe çıkmaya da istekli gibiydi ama. Olur be, niye olmasın? Hadi bakalım.
Nereye gidiyor bu şimdi? Hı. Utanmadan giyinip süslenmiş bir de. Ama sorsan hayattan hiç zevk almıyorum der. Yalancı. Nereye gidersen git. Nasılsa Ziya Hoca'nın yanına giden benim.
Olmaz Senacığım, ısrar etme. Ya dün geldin İstanbul'a daha ne doğum günü ne partisi.
Ya abicim lütfen. Sınıf arkadaşlarımla kaynaşmak istiyorum.
Hayır canım benim, olmaz. Israr etmiyorsun.
Lütfen. Bu benim için çok önemli.
Ya bir şey söyleyeceğim. Sen niye hazırlandın ki böyle? Kim bırakacak seni oraya?
Taksi atlar giderim tek başıma. Dünyanın en yakışıklı abisi. Kırma beni lütfen.
İyi tamam. Betül'ü bırakmaya gideceğim zaten. Seni de bırakırım.
Bir tanecik abi.
Dönüşte de alırım.
Kızım oynamıyorsan git başka masaya. Aa.
Oğlum yalnız güzel kızlar var ha.
İyi ki doğdun ha.
Aa! Varoşa bakın harbiden geldi.
Oğlum Yağmur onu getirebilmek için Ahmet Hoca ile koalisyon yaptı resmen. Tabii gelir.
Ah ulan Ahmet Hoca ya. Neyse.
Kızım, geldi seninki, ne haber?
Ya bak Yağmur'a bak lan. Allah aşkına peşinden gidiyor.
Geldiğin için çok teşekkürler.
Yani gelmek değil de geçerken uğradım diyelim. O da sen kırılma diye. Yoksa çok sevdiğim yerler değil.
Ya bu kadar önyargılı olma Hakan. Hem bu akşam senin eğlenebilmen için elimden geleni yapacağım. Sen benim onur konuğumsun.
O zaman iyi ki doğdun.
Ya! Hadi gel arkadaşlarımızın yanına gidelim.
Ay buraya mı getiriyor onu?
Ne işi var lan bunun burada?
Hoş geldin.
Yalnız Ahmet Hoca bizle ne eğlendi bugün ya.
Ay, <laughs> koptum ya. Neymiş? Gece kulübüne gelebilirmiş. Miş miş. <laughs> Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bu Yağmur inandı ha.
Salak mısın lan sen?
Ay saçmalamayın be, tabii ki de inanmadım yani, değil mi?
Abi düşünsenize şimdi Ahmet Hoca şu kapıdan böyle cırlop gibi bir kadınla içeri geliyor.
O ben mi lan?
Yok abi. Ulan Ahmet Hoca buraya ancak Müjgan Hoca ile gelir. Başka hiç kimseyle gelemez.
Ahmet Hoca?
İşte onu diyorum, Ahmet Hoca ancak buraya Müjgan Hoca ile gelir değil mi aşkım?
Berk, Ahmet Hoca gelmiş oğlum.
Rüya mı yoksa gerçek mi ya?
Oğlum kıza bak lan. Çok güzel.
Yalnız bir şey diyeyim mi arkadaşlar, Müjgan Hoca bunu görürse yani kıyameti falan koparır.
Müjgan Hoca, Müjgan Hoca. Onunla hayat mı geçer be?
Hocam ben telefonumu arabada unutmuşum. Bir alıp geleyim ben.
Tamam ben de geleyim. Yalnız bırakmayayım sizi.
Aa.
Tamam, tamam. Yeter.
Niye geldi, niye gitti?
Senacığım, bak saat 11'de seni almaya geliyorum, tamam?
Tamam.
Aa.
Ne oldu Melisa?
Hocam, kardeşiniz burada.
Kim?
Betül. Orada duruyor işte.
Betül kim ya?
Hocam, kardeşiniz. Yoksa ona da mı söylemediniz?
Neyi söylemedim?
Yaşadığınızı?
Yaşadığımı söylemek zorunda mıyım? Böyle bir durum mu var? Betül kim ya?
Betül kim mi?
Evet, Betül kim? Tanımıyorum. Kaç kere dedim ben Zehra diye birisini tanımıyorum. Hayatımda görmedim. Zehra benim hayatımda yok.
Ünsal eniştem, babam, dedem yüzünüzü gördü mü acaba?
Kim? Kim onlar ya?
Siz artık Zehra'yı umursamıyor musunuz yoksa hocam?
Ya ben bu Zehra meselesini artık konuşmak istemiyorum. Bugün de geldi kapıda yani Ziya Hoca, Ziya Hoca diye bağırıp durdu. Anlamadım gitti ya.
Burada yaşıyordunuz ya siz.
Kim?
Siz? Bir yıl kadar burada yaşadınız ya.
Ne alakası var Melisa Hanım? Benim evim var, barkım var. Ben niye burada yaşayayım ya? Ayrıca siz de geldiniz gördünüz. Gayet güzel bir evim var benim yani.
Ünsal enişteden de kaçmıyorsunuz öyle mi?
Ya Melisa Hanım ben niye Ünsal eniştenizden kaçayım? Bir şey yapmadım ki ben. Niye kaçayım ya?
Hocam Allah aşkınıza neden herkes tanımamazlıktan geliyorsunuz hala?
Ne yapayım Melisa Hanım? Tanımadığım insanları tanıyormuş gibi mi davranayım? Melisa Hanım, lütfen söyleyin. Betül kim?
Melis Hanım size soruyorum. Kim bu Betül ya?